Merhaba çocuklar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kazanım kavrama testi 4 numaralı testi çözeceğiz. Konu kesirler. Kesirlerin ilk kısmı birim kesirlerle başlıyor biliyoruz. Sonra kesirleri sıralama, payı ve paydası farklı olanları sıralama, toplama, çıkarma diye devam ediyor. Kazanım kavrama testi 5'te de kesirlerle işlemler testi var. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci soruda öğrencilerin 1/12'si siyah, 1/6'sı yeşil, 4'te 1'i ela, 2'de 1'i kahverengi gözdür diyor. Hangi göz rengine sahip öğrenci en azdır diye soruyor. Birim kesirlerde sıralamadan bahsediyor burada. Biz biliyoruz ki birim kesirlerde paylar eşit zaten. Paydası büyük olan daha küçük olacak. Baktığımızda paydası küçük olan 12 olduğu için diyeceğiz ki 1/12 diğerlerine göre daha küçüktür. O yüzden en az göz rengine sahip olan siyah gözlü, yani Denizli. İkinci soruda bazı kesirlerin eş parçalara ayrılmış sayı doğrusunda gösterimleri verilmiştir. Hangi gösterim yanlıştır diye soruyor. 0 ile 1 arasını biz bulacağız. 0 ile 1 arasında kaç parçaya ayrılmış? 3. Birincisi işaretlenmiş 1/3. O zaman A şıkkı doğru. 0 ile 1 arasındaki yine parça sayısını sayarsak 5 parçadan birincisi işaretlendiği için B de doğru. 2 parçaya ayrılmış, birincisi işaretlenmiş, C de doğru. D'ye bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parça var. Yani 7'de 1 olması gerekirken 6'da 1 olarak söylenmiş. Yanlış olan Denizli. Üçüncü soruda paydalar eşit, toplama yapabiliriz. Topladık. Ortak paydayı aynen yazdık. 3, 6, 9, 10. 10 bölü 3 diye yazdık. Bakıyoruz şıklarda. Bunun bileşik kesir hali yok. Yani bu haliyle yok. Bunu tam sayılı kesir hale çevirmek için 10'u 3'e bölüyoruz. 10'un içinde 3, 3 defa var. 3 kere 3 9. Çıkarttık 1. 3 tam. Bunu yukarı yazıyorduk. Bunu aşağıya. 3 tam 1 bölü 3 yani Adana. Dördüncü soruda bize tam sayılı kesir vermiş. Bileşik kesir olarak göster diyor. Bileşik kesir çevirirken pratik bir yolumuz vardı. Çarp topla yöntemi. Paydayla tamı çarpıyoruz. 5 kere 4 20. Payla topluyoruz. 22 bölü 5 bizim cevabımızdır.
Beşinci soruda hangisi doğrudur diye soruyor. 11 bölü 4 için bakacağız. 11 4'e bölerek de bulabiliriz. Burada çarp topla yaparak da bulabiliriz. Çarp topla yaptığımızda 3 kere 4 12, 12 artı 2 14 bölü 4 olması gerekiyordu. A yanlış. B'ye bakıyoruz. 5 kere 4 20, bir daha 21 bölü 5 olması gerekiyordu. B de yanlış. Burada çarp topla yaparsak 3 kere 2 6, 2 daha 8 bölü 3. C şıkkı doğru. Yine de D şıkkı için de bakıyoruz. 2 kere 2 4, bir daha 5 bölü 2. Bu da hatalı. Yani cevabımız C seçeneği. 6. soru için kare yerine hangi kesir yazılabilir? Yani 4 ile 5 arasında olması gerekiyor. 4 tamdan büyük, 5 tamdan küçük. Bunu bulabilmek için bileşik kesirleri tam sayılı kesire çeviriyoruz. Bu da çevirdiğimizde 15'i 4'e böldük. 3 tam kalan 3, yani 15 bölü 4 için deriz ki 3 tam 3 bölü 4'tür. Bu aralıkta değil. 3 tamdan büyük ama daha 4 tam olamamış. A'yı eliyoruz. Bu aralıkta değil bu sayı. 32 bölü 9 için yine bileşik kesri tam sayılı kesre çevirirsek 3 defa var dedik. 27 kalan 5. Yine 3 tam olduğu için diyemiyoruz. Çünkü bize 4 tamla 5 tam arasında olması gerekiyor. Yani 4 tam diye başlaması gerekiyor sayının. 25'i 6'ya bölüyoruz C seçeneğinde. 4 tam, bakın 4 tam geldi. Çıkarttık 1. Yani 4 tam 1 bölü 6 4 ile 5 arasındadır. O yüzden cevap seçeneğimiz C. D için de bakarsak 5 tam 1 bölü 2 olduğu için 5'i aştığından dolayı değildir diyeceğiz. Geldik 7. soruya. 7. soruda eş parçalara ayrılmış şekillerde boyalı kısımların belirttiği kesirlerden hangisi diğerlerine denk değildir diye soruyor. Demek ki 3'ü denk olacak, biri bunlardan farklı olacak. A seçeneği için baktığımızda burada 10 parçadan 4'ü boyanmış. B seçeneği için bakarsak burada 15 parçadan 6'sı boyanmış. C seçeneği için baktığımızda 5 parçamız var, ikisi boyanmış ve D için baktığımızda da 25 parçadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'u boyanmış. Şimdi denk kesir olup olmadığını anlamak için biz kesirleri en sade halini bulmamız gerekiyor. Yani sadeleştiriyoruz. 4'ü 2'ye böldük 2, 10'u 2'ye böldük 5. 2 bölü 5 ve 2 bölü 5, bunların ikisi zaten denk oldu. Bunu da sadeleştirelim bakalım. Bunlara denk çıkacak mı? İkisini de 3'e bölüyoruz. 6'yı 3'e böldük 2, 15'i 3'e böldük 5. Bu da bunlara denk oldu. Yani A, B, C denk, D bunlardan farklı.
Bir koşucu 16 turdan oluşan bir yarışmanın 12. turunu tamamlamıştır. Kaçta kaçını tamamlamıştır diyor. 16 turdan 12'sini tamamladıysa 16'da 12, yani 12 bölü 16'yı sadeleştirirsek ikisini de 4'e bölüyoruz. 3 bölü 4. Bize kaçta kaçını tamamlamıştır diye soruyor. Cevabımız 3 bölü 4 olacak. 9. soruda sıralamalardan hangisi doğrudur? Bakıyoruz, önce paydaları eşit olanlarda görmek kolay. Paydaları eşitse payı küçük olan küçük, büyük olan büyüktü. A şıkkı şu an doğru duruyor zaten. B şıkkı için bakalım. B şıkkında hata var. Paydaları eşitken ne diyorduk? Payı küçük olan küçük olmalıydı. Yani sıralamada buraya 1, burası 4, burası 6 olacak şekilde olmalıydı. B yanlış. Payı eşit olanlarda ters düşünüyorduk. Birim kesirlerde olduğu gibi. Paydası küçük olan daha büyük olacaktı. O yüzden yanlış. 7 bölü 9'dan küçük olmalıydı. Yine paylar eşit. Paylar eşitse ters düşünüyoruz. Büyük olan küçük. Evet ama daha sonra 8 gelmeliydi. Sonra 5 gelmeliydi. Büyükten küçüğe paydaları sıralamamız gerekir. Yani doğru cevap şıkkı
Olacak. 10. soruda 3 bölü 7 büyük olmalı A bölü 21'den. A'nın alabileceği en büyük doğal sayı nedir? Öncelikle karşılaştırma yapabilmek için bizim muhakkak paydaları eşitlersek daha rahat göreceğiz. Genişlettik. 3 ile çarptık. 9 bölü 21 büyük olmalı A bölü 21'den. Paylar eşit zaten, burayı kapatabiliriz. Demek ki 9 büyük olmalı A'dan. 9'dan küçük en yakın sayı, yani yazabileceğimiz en büyük doğal sayı 8 doğal sayısıdır. 11. soruda Özlem 20 sorunun sorulduğu bir sınavda soruların 4'te 1'ini yanlış cevaplamıştır. 20 sorunun 4'te 1'i. O zaman bunu 4'e bölmemiz gerekiyor. 5 soru yanlış. Hiçbir soruyu boş bırakmamış. Yani ya doğrusu var ya da yanlışı, boşu yok. Kaç soruyu doğru cevaplamıştır? 5 tanesi yanlışsa 20'den 5'i çıkartıyoruz. 15 soru doğru olarak buluruz. 12. soruda Mehmet her hafta aynı miktarda harçlık almaktadır. Mehmet aldığı harçlığın her hafta 1 bölü 6'sını, yani 6'da 1'ini biriktirirse 8 hafta sonra 40 liralık bir bilgisayar oyunu alabilmektedir. Buna göre Mehmet'in haftalık harçlığı kaç liradır? Şunu düşüneceğiz. Her hafta 6'da 1'ini biriktiriyor. 8 hafta biriktiriyor. Yani şunu söylememiz gerekir. 1 bölü 6'lardan 8 tane var. Parasını hep 1 bölü 6'sının 8 tane olduğunu söylüyoruz. 8 tane 1 bölü 6'nın toplamına baktığımızda şu şekilde toplarsak, yani şurası 8 bölü 6 olacak. Sadeleştirirsek 8 bölü 6'yı
çözümü şuraya yapalım.
8 bölü 6'yı sadeleştiriyoruz. 2'ye böldük. 4 bölü 3. 2 3'ü 40 liraymış. Yani diyeceğiz ki 4 bölü 3'ü 40 lira ise 3 bölü 3'ü ne kadar? Payı bölüp payda ile çarpıyoruz. Paya böldük. 40'ı 4'e bölersek pardon, 40'ı 4'e böldük. 10. Payda ile çarpacağız. 10 çarpı 3 30. Kök 30 lira olarak buluyoruz.
Çözümlerimiz bu şekildeydi. Diğer kavrama testinin çözümleri için kanaldaki videoları incelemeyi ve videoları beğenmeyi unutmayalım.